Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala seyyidina Muhammed. Sallu ala nuril huda Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina ve nebiyyina Muhammed ve ala cemil enbiyai vel murselin ve ala cemi'il evliyai velhamdülillahi rabbil alemin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühen nâsu kad câetkum mev'izetun min rabbikum ve şifâun limâ fis-sudûr limâ fis-sudûri ve huden ve rahmetun lil mu'minin. Sadakallâhul azîm ve bellagâ rasûluhul kerîm. Kâle Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem: Hayrukum men teallemel Kur'ane ve allemehu. Sadaka Resulullah fîmâ kâl. Muhterem kardeşlerim, Cenab-ı Hakk'a sonsuz şükürler olsun ki Allah bizleri Müslüman yaratmış, kelime-i tevhidi, kelime-i şehadetini, Hazreti Kur'an'ı göğsümüze nakşetmiş. Bize iman nasip etmiş. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah tevhidini nasip etmiş. Kardeşlerim, bir Fransız adamı bakınız ne diyor? Osmanlı Devleti'nin zamanında İstanbul'da on beş yıl kaldım. Osmanlı Devleti'nin hükmü, idaresi, hakimiyeti Kur'an'dı.
İnsanları Kur'an'la, İslam'la, sünnetle, Peygamberimizin ahlakıyla öyle terbiye etmişlerdi ki on beş yıl içerisinde beş tane suç işlendi. on beş senede beş tane suç işlendi diyor. Fransız adamı diyor. Bu suçu işleyenler de bir kısmı Rum, bir kısmı da Ermeni diyor. Türk değil, Müslüman değil. Hayran oldum diyor Osmanlı'nın idaresine, hakimiyetine. Efendiler, Fransız adamı şeriatla yaşayan bir devlete hayran oluyor. İşte şu anda Kur'an buraya hakimiyetini kurmuş. Nesil yetişiyor, nesil. Nesil yetişiyor, nesil. Bir nesil Kur'an'dan nasibini almamışsa, bir nesil peygamberin ahlakından nasibini almamışsa, bir nesil Kur'an'la yaşamıyorsa, bir nesil Kur'an hakimiyetinden dışarı yaşıyorsa, o nesil ölmüştür, ölüdür, ölü. Ölmezden evvel ölmek işi odur. Kur'an insanın göğsünde bir nurdur, nur. Kur'ansız insan suyu çekilmiş, ağ yaprakları kurumuş, dalları kurumuş, kupkuru bir ağaca benzer Kur'ansız insan. Bakınız, dünyanın çehresine, simasına bakınız. Niçin dünya bu hale geldi? Niçin? Neden? Bu ülke, bu ülkenin toprakları Kars'tan Edirne'ye kadar şüheda kanı ile yoğrulmuş. Şöyle sıksan şüheda kanı fışkırır. Evliyaullah yatıyor, sahabe yatıyor. Bu toprakların üzerinde zina oluyor. Kur'an'ı anlatıyorum.
Siz yanlış anlamayın, kafanızı başka yere götürmeyin. Siz beni dinleyin. Bir hoca efendinin, o zaman görev yapıyordu Üsküdar'da, Selahattin Camisi'nde izinli günüme rastladı. Bir cumada hoca efendinin vaizini dinledim. Ey cemaat! Şu caminin önünde yatan şehitler var. Ecdadımızın büyükleri yatıyor. Geçen gün yatsı namazına geldim. Baktım ki otların içerisinde bir şeyler var. Ya bu da affedersiniz köpekler mi kediler mi nedir? Bir baktım ki bir erkek bir kadın ecdadımızın kabrinin içerisinde caminin bahçesinde zina yapıyor. Bu ülkeye yakışır mı? Osmanlı Yavuz Sultan Selim nice büyükler altı yüz küsür yıl Kur'an'la dünyaya hükmetmiş, sadece Türkiye'ye değil, dünyaya hükmetmiş. Kur'an sayesinde, Allah'ın yardımıyla, Peygamberin himmetiyle. Bakınız tarih ne diyor? Yavuz Sultan Selim ordunun önünde atın üzerinde giderken çölde sıcak, insanı kavurcasına ateş gibi yanan güneşin altında bir anda atından iniyor. Yaya yürüyor. Bakıyorlar, sultanın da attan herkes iniyor. Bir müddet yaya yürüyorlar o çölde. Şevket'im, sultanım, atınıza binin, asker çölde yorulacak, sıcakta ben atıma nasıl bineyim? Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ordunun önünde yaya yürüyor. Bu göze Yavuz Sultan Selim, o yüce insan neyle erişti bu mertebeye? Kur'an'la, Kur'an'la. Kur'an'ı başlarına taç ettiler. Gönüllerine sertaç ettiler.
baş tacı ettiler. Kur'an'la hükmettiler dünyaya. Vurmadılar, kırmadılar, işkence yapmadılar, tecavüz etmediler, işgal etmediler. Kur'an'ı, ahlakı, birliği, beraberliği, sevgiyi, aşkı, muhabbeti, kardeşliği taşıdılar bütün dünyaya. Kur'an, Kur'an, Kur'an kerim insanlık kulağına erişen son hak sesi, vicdanlara, saadetlere, selametlere, refahlara kavuşturan insanlığı Kur'an'dı, Kur'an. Kur'ansız bir devlet, Kur'ansız bir millet, Kur'ansız bir kavim yaşayamaz. Mümkün değil. Kur'an kalplere ruh, gönüllere ışık ve hayat getiren ilahi bir hidayettir. Bedenlerde can ne ise ruhlarda Kur'an da odur, o. Senin ruhun gıdası Hazreti Kur'an'dı. Senin ruhunun gıdası Hazreti Kur'an. Zikrullah'tır. Ve le zikrullahi ekber. Vallahu ya'lemu ma tesna'un. Allah buyuruyor. Kur'an cevherleri tükenmez, gaybı ve ilahi bir hazinedir. Kur'an öyle bir hazine ki bitmez, tükenmez bir hazine. Kur'an, Kur'an'a sarıl. Ve atasimu bihablillahi cemi'an. Allah buyuruyor. Allah'ın ipine sımsıkı sarılın. Allah buyuruyor. Kur'an, Kur'an'a karşı gösterilen ihmal günahtan daha büyük bir günah görmedim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisinde buyuruyor ki, ümmetimin günahları bana gösterildi. En büyük günahlar Kur'an'a sırt çevirenlerin günahlarıdır. Kur'an'a ihmalkarlık yapanların günahları daha ziyade diyor. Onların günahlarını öyle gördüm. Evet, Kur'an ki din ilmidir. Onu hakkıyla ve alakalı bilgilerle beraber öğrenmek alimlik payesine seni götürür. Kur'an, Kur'an.
Ulemanın haiz olduğu kıymetlerle nail oldukları yüksek mertebeler neyle ermişlerdir? Kur'an sayesinde, Kur'an sayesinde Almanya'nın Berlin şehrinde Osmanlı'nın şehitlik mezarlığı var. Osmanlı'nın minareli camisi var. Soracağım ey ecdat, ruhun şad olsun, oraya neye gitti? Kur'an'ı götürmüş, camiyi götürmüş, aşevlerini, kervansaraylarını, misafirhaneleri götürmüş, güzel ahlakı götürmüş, birliği beraberliği götürmüş. Alman'ın ileri gelen büyüklerini konuşurum. Bakın o Hristiyanlar ne diyor? Ah Osmanlı ah diyor. Ah Osmanlı idaresi ah! Ah çekiyor ah! Kimseye zulmetmediler. Herkesi dininde serbest bıraktılar. İman eden etti, iman etmeyen kendi dininde yaşadı. Hiç kimseye öf demedi. Evet, kıymetli kardeşlerim, sadece Kur'an-ı Kerim'in okunması hakkında şeref varid olan şu mübarek hadis-i şerifler bize onun ne kıymetli olduğunu bildirmeye yeter. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyorlar ki, Kur'an'da mahir olan, onu Allah'tan alıp yazan meleklerle ve yüce kitaplar, kitaplarla, katiplerle beraberdir seviyeleri. Sadece Kur'an-ı Kerim'i okumanın hakkında şeref varid olan şu mübarek hadis-i şerif, tekrar ediyorum, bize onun ne kitap olduğunu bildirmeye yeter. Mübarek hadis-i şerif bize onun ne kitap olduğunu bildirmeye. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki, Kur'an'da mahir olan, onu Allah'tan alıp yazan meleklerle, o yüce katiplerle beraberdirler. Kur'an okurken sıkıntı çeken kimseye iki türlü sevap verilir. Biri çektiği okumu, okuma sıkıntısına, diğeri de Kur'an okunsanın karşılığındadır. Diğer bir hadis-i şeriflerinde de Allah kitabında bir harf okuyana bir sevap vardır. Her bir sevaba on misliyle karşılık görür. Elif, lam, mim bir harf demiyorum. Her bir sevap on misliyle karşılaşılır. Düşün ki Kur'an'ı hatmedenlerin her bir harfine on sevap verilirse Bu sevapları senin aklın almaz. Deftere de kalemin yazamazsın. Onu ancak kiramen katibin melekleri yazıyor. Kur'an'a mahir olan, Kur'an'la haşır neşir olan, daima Kur'an'ı vird eden kimseler de o meleklerin, yazan katiplerin derecesindedir diyor Allah Resulü aleyhissalatu vesselam. İşte Kur'an'ın ferden okun öğrenme ve öğretilmesinde milletçe açılan Kur'an dershanelerinde, imam ve hatip okullarının kuruluşunda bu iman ve ebediyet şuuru gizlidir. Evet, İmam Hatip okullarına ne diyorlar? Dinsizler, kafirler, ateistler ne diyor? Geçen gün haberde bir ateist diyor ki, bu zıkkımları kapatmak lazım. Bu zıkkım İmam Hatip okulları var ya, onları kapatmak lazım. İmam Hatip okullarını açanlarda iman var, iman. İman ister iman. Evet, devam ediyorum. İnsanları olgunluğa, cemiyetleri ve milletleri şereflere, ululuğa götüren hakikatlar ülkesi, saadet ve selametler cenneti bulunan Kur'an-ı Kerim'in ihmalından doğacak büyük musibetleri, ağır mahrumiyetleri düşünmek ve ona göre davranmak her vatansever Müslümanın birinci vazifesi olduğuna şüphe edilmez. Kur'an düşmanlığı kadar çetin hainlik olamaz. Kur'an'a düşman olanlar haindir diyor Peygamberimiz. Kur'an düşmanları haindir. Evet, kısa, az kaldı sohbetim. Müminler, Kur'an'a olan ihtiyacınızı unutmayınız. Çoluğunuza, çocuğunuza, aile efradınıza, muhitinize Kur'an öğrenmeye, onun nurunu, feyzini, bereketini yaymaya gayret gösteriniz. Kur'an'la daimi bir ünsiyet ve beraberlik içinde bulununuz ki bellediklerinizi unutmayasınız. Kur'an ölünceye kadar elinizden ve dilinizden bırakmayınız. Gönülleriniz, gönüllerinizden çıkarmayınız. Kur'an nuru altında yaşamak, onun yolunda ve izinde bulunmak ebedi mesleğiniz olsun. İyi biliniz ki fert ve milletlerin hakiki saadeti Kur'an'dır. Allah cennet memleketimizi, yüce milletimizi Kur'ansız, imansız koymasın. Amin. Evet.
Şimdi benim sohbetim burada bitti. Şimdi görev kimin? Harun hocamızın. Cenab-ı Hak bu yavrularımızı daim etsin.
Evet.
Kur'an hayatından, Peygamberin izinden cümlemizi